Miyom, rahim ve rahim ağzında dışı düz kas dokusu üzerinde oluşan tümördür. Tümör denilince akla hemen kanser gelse de miyomlarda böyle bir risk oranı çok düşüktür. Miyomların oluşum nedeni tam olarak bilinmemekte, östrojen hormonuna bağlı olarak geliştikleri düşünülmektedir. Araştırmalara göre otuz kırk yaş aralığında her dört kadından birinde miyom bulunuyor. Miyomların sabit bir belirtisi yoktur. Kasık ağrısı, karın ağrısı, kasıkta ve karında basınç hissi, adet döneminde aşırı kanama, cinsel ilişki sırasında ağrı, kansızlık, yorgunluk, karın ve rahim bölgesinde büyüme gibi etkileri olmaktadır. Miyomlar özellikle küçük boyuttayken ağrıya neden olmazlar. Ancak büyüdükçe yaptıkları baskı nedeniyle özellikle kasıklarda ağrı hissedilir. Kadınların en çok merak ettikleri konu miyomların çocuk sahibi olmayı engelleyip engellemediğidir. Bu durum miyomun bulunduğu yer ve büyüklükle ilgilidir. Miyom olup olmadığı basit bir jinekolojik muayene ile ortaya çıkmaktadır. Miyom olduğu tespit edildiğinde miyomun büyüklüğüne, yapısına göre tedavi yöntemi belirlenir. Olumsuz durumlarla karşı karşıya kalmamak için doktorlar her kadının rahatsızlığı olmasa da yılda bir kez kontrol amaçlı jinekolojik muayene yaptırmasını öneriyorlar.